Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün öncelikle Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz ve ardından ciddi yükseliş potansiyeli barındıran bir altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, Bitcoin'e baktığımız zaman an itibariyle 42.468 seviyelerindeyiz ve Bitcoin bir önceki yapmış olduğumuz analizde de bahsettiğim gibi ikili tepe formasyonu boyun çizgisi kırıldıktan sonra buradaki MA 100 günlük hareketli ortalamaya doğru bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Hemen şurayı düzeltelim. Şu hareketli ortalamaları kapatıp, evet. Daha önceki harekette de benzer bir durum gerçekleşmişti. 100 günlük hareketli ortalamaya geri çekildi, tepki geldi, tekrar 100 günlüğü test etti ve daha sonra yükseliş gelmişti. Ve yine benzer durum söz konusu arkadaşlar. 100 günlük hareketli ortalamadan gelen tepki yükselişiyle beraber 50, 20 ve 30 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktı ve bugün Bollinger üst bandına doğru Bollinger üst bandını test etti ve bu bölgeden bir geri çekilme geldi şu an için ve şu an takip ettiğimiz nokta Bollinger orta bandını test etti. 41.849 seviyesi 41.509 seviyelerine kadar geri çekilmişti ve an itibariyle 42.466 seviyelerinde. Özellikle Fibonacci 0.5 seviyesi var arkadaşlar. Burada 42.240 seviyesi destek olarak burayı takip ediyoruz ve altında 42.238 seviyesinde MA50 desteğimiz var. Bu seviyeler şu an için destek olarak takip ettiğimiz noktalar arkadaşlar, seviyeler. Bu bölge kırılırsa aşağı yönlü 100 günlük hareketli ortalama 41.324 seviyesi ve onun altında tabii ki eğer bunun altında iki tane kırmızı mum kapanışı gelirse satış devam eder arkadaşlar. 39.420 seviyelerine doğru. Şöyle Bollinger bandına tekrar açalım arkadaşlar. Orta band 41.856 seviyesinde. Bu seviye altında kapatırsa Bollinger alt bandına doğru gider. O da 40.326 seviyelerinde. Destek direnç destek noktaları bu şekilde arkadaşlar. Yani buradaki Fibo 42.240 seviyesi öncelikle takip edeceğimiz nokta. Peki direnç noktası neresi arkadaşlar? Bizim için buradaki trendin yukarı yönlü kırılması lazım. O da 44.000 dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi için 44.000 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz durumunda 48.500 seviyelerine doğru yükseliş devam eder arkadaşlar. Yani şurada bu şekilde test edip tekrar bu bölgede bir tobo formasyonu oluşturabilir önümüzdeki saatlerde. Bakalım göreceğiz arkadaşlar ama tabii ki Bitcoin tarafında bu tarz yatay hareketlerin devam etmesi durumunda altcoin'lerde ciddi hareketler görülebiliyor arkadaşlar. Yeter ki Bitcoin çok sert bir hareket yapmasın arkadaşlar. Şu an için durum bu şekilde Bitcoin'de kısa vadede destek ve direnç noktalarımız belirttiğimiz gibi ve Bugün için sizlere ciddi yükseliş potansiyeli barındıran bir altcoin analizi getirdim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Bitcoin videosundan sonra bundan sonraki süreçte mümkün mertebe bir tane altcoin analizi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Grafiğimiz haftalık arkadaşlar. Yani 4 saatlik günlük grafik değil. Uzun vade analizden bahsediyorum. INJ arkadaşlar, I'dır, Niğde ve Jamaika, yani 3 tane baş harflerini söyledim. INJ, USDT bazı arkadaşlar cep telefonundan kontrol ettikleri için göremediklerinden bahsettiler. Onun için INJ, USDT altcoin'in hedefi neresi, kısa vade ve uzun vade hedefleri neresi, bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar 25.30 önemli destek noktası, bu seviyenin altında kapanışlarda dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman da bakın hareketli ortalama artık yukarı yönlü trend dönmüş durumda arkadaşlar ve 25.30 seviyesi üzerinde kaldığı sürece gideceği ilk kısa vade hedef arkadaşlar burası olacaktır. Yani hemen şurayı düzeltelim. Yaklaşık 40 dolar seviyesi arkadaşlar. An itibariyle 31.45 seviyelerinde, yayına başlamadan önce 30-50 seviyelerindeydi. %3'lük bir yükseliş geldi. O 40 dolar seviyesi ilk hedef noktası arkadaşlar. 40 dolar seviyesini geçebilir mi? Genelde biliyorsunuz çanak formasyonlarında genelde çanak formasyonları kırılımında Fibo 1.618 direnci önemli arkadaşlar. Ve genelde bu seviyeye doğru yükseliyor veya bu seviyeyi biraz geçtikten sonra bir düzeltme hareketi geliyor. Yani böyle bir yükseliş ve ardından düzeltme ve ondan sonra ciddi yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla 40 dolar ilk hedefi, ardından 63 dolar, 87 ve 100 dolar, yani 110 dolar potansiyel hedef var arkadaşlar. INJ'de uzun vade analizine baktığımız zaman, yani boğa rallisinde hangi hedeflere kadar ulaşabilir, buna bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman boğa rallisinde hemen hedefi de şöyle alalım. Yaklaşık 550 dolar seviyeler arkadaşlar. Yani uzun vadede ciddi yükseliş potansiyeli barındıran altcoin'lerden bir tanesi. Ama dediğimiz gibi bu seviyelerden aldınız. 40 dolardan sattınız. Geri çekildi, tekrar 25 dolar seviyelerine geldi ve bu seviyeden tekrar alım yaptınız. 100 dolara ulaştığı zaman işte ana parayı satıp karın bir kısmını satıp eksi maliyetle devam ettirip 500 dolar seviyelerine kadar bekletebilirsiniz arkadaşlar. Altcoin'i bu şekilde kendinize bir strateji geliştirebilirsiniz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin videolarından sonra bu tarz bir tane altcoin analizi yapmayı planlıyorum ve ara ara da diğer altcoin'lere ciddi yükseliş potansiyeli barındıran altcoin analizlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.